Trapped in the
üç D Brothers kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün daha çok böyle giriş seviyesini ilgilendirecek bir T V ünitesi modelleyeceğiz. Ee, hem tutorial mantığıyla olacak. on beşer dakikalık videolar halinde atmayı planladık. Bu şekilde en çok kullanılan komutları görmüş olacağız. Hem de modelleme mantığında görmüş olacağız. Öncelikle görselimizi bir görelim. Görselimiz bu şekilde. Burada gördüğümüz bütün objeleri yuvarlak içine alıyorum. Bunların hepsini tek tek modelleyeceğiz. Sahnemizde kullanacağız ve render'ını alacağız. Evet, isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Ben öncelikle başlamadan önce şuradan görünüşümü değiştirmek istiyorum ki bütün görünüşlerde siz rahatlıkla görebilin diye. Hemen ilk başta yapmamız gerekenlerden biri, buradan ayarlarıma giriyorum ve undo'mun yüz olduğuna bakıyorum. Çünkü geri almak istediğimde rahatlıkla geri alabileyim. Bu elli olabilir sizde. Bunu yüz yapmakta fayda var. OK diyorum. Tekrar Customize'a giriyorum. Unit Setup kısmından da metriğimin santim cinsinden olduğuna dikkat ediyorum. Milimetre olabilir sizde. Değiştirin bunu. Ya da milimetre çalışacaksanız ona göre çalışırsınız. Kontrol ediyoruz. Tekrardan alanıma geldim. Rendering kısmından Render Setup'ıma tıkladım. Ben de vray yüklü. O yüzden hemen ayarlarımda vray beşi aktif ediyorum. Ve modellememe başlıyorum. Görselime tekrardan baktım. Box'lardan oluşuyor gördüğünüz gibi. Öncelikle hemen buradan box komutunu çalıştırdım ve rastgele bir box çizdim. Modify kısmına tıklıyorum ve ayarlarla oynayacağım. Yüksekliğiyle, derinliğiyle, eniyle. Şimdi öncelikle bakıyorum derinliğim kaç olmalı? Derinliğimi kırk beş olarak giriyorum. Boyu, T V boyunu iki yüz elli olarak girdim. Yüksekliğini de kırk olarak belirttim. Şu an elimde bu şekilde bir box'ım var. Yani ünitemin alt kısmını oluşturacak kısmını yavaşça modellemeye başladım. W'ye basıyorum. Ya da hemen şurada üstte gördüğümüz Move komutunu çalıştırdım. Şimdi tekrardan objemin üzerine tıkladım. Buna bir Editable Poly atıyorum. İşte bütün modelleme mantığı buradan başlıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz değerlerle oynayarak, seçeneklerin içine girip çıkarak, e, bu T V ünitesini ortaya çıkarmaya çalışacağız. Şimdi görselimize baktığımızda üç parçadan oluştuğunu görüyoruz. Şöyle ki tek kapaklı bir bölüm var, raflı bir bölüm var, bir de iki çekmeceli bir bölümümüz var. Hemen onları oluşturmaya başlayalım. Ama bundan önce ben siz rahat görün diye şuradan objeme tıklıyken renk kısmını siyah çeviriyorum ve materyale basıyorum M'ye.
Materyal editörümü açtım. Standarta tıkladım. V-Ray materyal yaptım. Çünkü ben V-Ray kullanıyorum o yüzden. Buradan rengini istediğimiz gibi yapabiliriz. Ben gri'de bıraktım. Bunun üzerine bunu attım. Bunu neden yaptım? F dörde basıp çizgi görüntüsüne geçtiğimde çizgileri rahatlıkla görebilin diye, yaptığım işlemleri rahatlıkla görebilin diye. Şimdi bunu üç parçaya böleceğim. Üstteki çizgilerimi seçtim. C T R L'ye basılı tutarsan tekrar yapayım. İlk çizgimi seçip C T R L'ye basarsam ve tekrar tıklarsam çok seçim yapmış olurum. Alt tuşuna da basarsam seçtiğim nesneyi geri çıkarırım. Connect. Connect Settings'e tıkladım ve kedisini açtım. Şimdi bunu iki olarak belirtiyorum ki üç parçaya bölmüş olayım. Tam eşit bir şekilde. Diğer değerlerle oynamıyorum. Bu değerler işte çizgileri birbirine yakınlaştırıp uzaklaştırma değerleri. Benim için ortadan bölünmesi yeterli. Ve tamam dedim. Tamam dedikten sonra tekrar görselime baktım. Şurada gördüğümüz gibi bir virgül sekiz kalınlığı olan, yani genelde mobilyalarda bir virgül sekiz et kalınlığını vermem gerekiyor. Bunun için de poligon komutumu çalıştırdım. Birinci yüzeyi seçtim. C T R L'ye bastım. İkinci yüzeyimi seçtim. Şimdi burada şöyle bir farklılık olacak. Ortada ikiye böleceğim. Onu ayrı yapacağım. O yüzden öncelikle başlardakini seçtim. Inset komutuna tıkladım. Kedisini açtım. bir virgül sekiz dedim ve Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi şuradaki bir virgül sekiz santimlik kalınlığımı vermiş oldum. Şimdi bunu ne yapacağım? İçini boşaltmam lazım. Doğrudan delete yaparsam gördüğünüz gibi içi boş bir şey oldu ve bu bizim istediğimiz bir şey değil. C T R L'ye basıp Z'ye basıyorum. İşlemimi geri alıyorum. Bunun için içeri yollamam gerekiyor. Y'de tutup çektim. Bakın bu şekilde de sündürmeye başladı. Bu da benim işime gelmiyor. O yüzden extrude vermem gerekiyor. Extrude'a tıkladım. Kedisini açtım. Derinliğine kaç vermişti? kırk beş santim. Eksi kırk dört deyip onayladığım zaman gördüğünüz gibi tam istediğim şekilde geriye ittirmiş oldum ve o boşluğu yakalamış oldum. Şimdi bunların tabii üstünde bir de kapakları var, çekmeceler var. Şimdi bunu sadece kapak kısmını seçtim. Shift tuşuna basılı tutup Y'de kendime doğru çektim. Kopyalama işlemi yapıyorum. Clone to Object seçeneğimi seçtim ve OK dedim. Poligondan çıkıyorum. Kopyaladığımı tıklıyorum. Bakın Burada kaldı gizmo. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu taşımak istiyorum. Hemen şuradan hiyerarşiye tıklıyorum. Affect Pivot Only seçeneğini aktif ediyorum ve Center to Object diyorum. Yani bunu alıp gizmomu objemin tam ortasına getirdim. Komuttan çıktım. Şu an rahatlıkla hareket ettirebiliyorum. Kapağımı oluşturmaya başlayayım. Poligona tıkladım. Şu an kapağımda tıklayayım. Extrude seçeneğine tıkladım ve kedisini açtım. Aynı şekilde bir virgül sekiz santim yapıyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi kapağımın kalınlığı oluştu ancak içi boş. Bunu doldurmam gerekiyor. Hemen buradan Border seçeneğini aktif ediyorum ve nesnemin hepsini seçiyorum. Gördüğünüz gibi kenarları kırmızı oldu seçtiğim taraflar. Ve Cap. Cap komutuna tıkladığım zaman border'dan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arka tarafımı da kapladı, önü de kapladı. Tam istediğim şekilde oldu. Kapağımı götürüp buraya rahatlıkla artık oturtabilirim. Oturttuğumda da güzel bir görüntü elde ettim. Ancak görsele baktığımda kapağımın sağında, solunda, üstünde boşluklar var. Tam sıfıra sıfır oturmuyor. Şimdi onu yapalım. F'ye bastım. Front görünüşe geçtim. Ya da buradan da yapabilirdik aynı şekilde. Karşıya aldım ve şu an bakıyorum. Gördüğünüz gibi sıfıra sıfır oturuyor. Kapağıma tıkladım. Vertex'ten yapalım. Noktalarından tutup yapalım. İki noktayı birden tuttum, seçtim. Aşağıya doğru birazcık çektim. Soldakileri seçtim. Yana doğru biraz çektim. Aynı şekilde sağdakileri birazcık çekiyorum. Ve en alt kısmı yukarı doğru bir tık yükseltiyorum. Ve komuttan çıkıyorum. Perspektif için P'ye bastım. Tekrar perspektif görünüşe geçtim. Şimdi tabii kenarlar bu kadar sivri olmaz mobilyanın. Birazcık pah kırılması olması gerekiyor. Bunu yapalım. Bunun için Edge'e tıkladım. Bütün kapağımı seçmek istiyorum ve onun için de hepsini bir kare içine alıyorum. Bu şekilde bütün çizgileri seçmiş oldum. Hepsi kırmızı. Chamfer seçeneğine tıklıyorum. Komutunu çalıştırdım. Bu böyle otomatik olarak geliyor. Bunu hemen okların üzerine gelip sağ klik yaparsak sıfıra alır. Sıfıra aldım ve yaklaştım. Şimdi kendim herhangi bir değer vereceğim. Virgül üç olarak girdim. Biraz fazla gibi virgül iki olarak değiştirdim ve bir pah verdim gördüğünüz gibi. Ama bu yeterli değil. Birazcık daha böyle şık, oval olması gerekiyor. Bunun için de hemen alttaki seçenekten segment sayısını arttırıyorum. on yaptım. Şimdi Edge'den çıkıyorum. F dörde basıyorum. Gördüğünüz gibi artık kapağım daha yumuşak, daha şık, daha hoş görünüyor. Şu şekilde de örnekle görebiliriz. Buna vermedik gövdeye. Kapağı verdik. Aradaki farkı görebiliyoruz. Gövdeyi de vereceğiz. Front'tan bakıyorum. Tabii ki pağı değiştirdiğimiz için Bunlar tekrardan bitişik hale geldi. F dörde basıp bir açayım. Bakayım tekrardan. Ha, yok, hayır. Tamam. Ben yanılmışım. Tekrardan boşluğumuz var. Şimdi sağ tarafa geliyorum. Sağ tarafta çekmecem var. İki tane, iki adet çekmecem var. Bunu da aynı bu mantıkla yapabilirdik ama ben birazcık daha uzun bir yoldan yapayım. Hem görmüş olursunuz. Burada da hem AutoGrid'i de görmüş oluruz. Box'a tıkladım. AutoGrid'i aktif ettim. AutoGrid ne işe yarıyor? Eğer ben buna tıklamasaydım, buraya bir şey çizmek isteseydim bunu tam üzerine çizemeyebilirdim. Ya kenarına çizerdi. İşte mesela şuradan yapmak istedim. Bakın nereye çizdi? Arkaya çizdi. Ben bunu istemiyorum. Üzerine çizmek istiyorum. AutoGrid bu işe yarıyor. AutoGrid'e tıklıyoruz. Box'a tıklıyoruz. AutoGrid'i aktif ediyoruz. Ve tam mobilyamın üzerine istediğim bir box'ı çizebiliyorum. Ya da herhangi bir objeyi. Ben şimdi AutoGrid'i tekrardan kapatayım. Şimdi front görünüşe geçiyorum. Karşıdan bakıyorum. Birazcık boyla oynayacağız. yetmiş sekiz gibi bir değer verirsek olmuyor. seksen. Tabii ki bu üretim ölçüleri olsaydı birebir yapmamız gerekiyordu. Ancak modelleme olduğu için yetmiş dokuz yeterli gibi bizim için. Şunu da on sekiz olarak değiştireyim. Kalınlığımız da bir virgül sekizdi. Pardon. Şimdi tekrar P'ye bastım. Shift'e basılı tutarak yukarıya doğru kopyalıyorum. Bıraktım. Copy instance. Copy'ye basarsam ayrı olarak, bağımsız olarak kopyalar. Instance'e basarsam altta yaptığım değişikliği üsttekine de uygular. Yani ikiz gibi düşünün. Ama ben kopya olarak kullanacağım. Front'a geçtim tekrardan ve bakıyorum. Kapağımın üstüyle ve altıyla oynamam gerekiyor. Daha yeni yaptığım gibi. Tekrar modifier list'e tıkladım. E harfine bastım. Edit Poly'yi aktif ettim. Noktaya geçtim. Yukarıdaki noktaları tuttum. Aşağıya doğru çektim. Komuttan çıkıyorum. Alttaki objeme tıkladım. Modifier list E Editable Poly, Edit Poly, özür dilerim. Vertex'e tıkladım. Noktalarımı tuttum. Yukarı doğru çektim. Ve komuttan çıktım. Hemen bunların ikisini de C T R L'ye basılı tutarak seçtim. M'ye bastım. Ben öncelikle bir siyah verelim. M'ye bastım. Gri olan materyalimi göster dedim.
Birazcık içeride kalmışlar. Biraz dışarı çekelim. Evet. Şimdi bunları yaptığımız gibi pay işlemlerini yapalım. Edge'i seçtim. Bütün nesnemi seçtim. Chamfer'a bastım. Şunu sağ kliğe basıp sıfırladım. Virgül iki idi verdiğimiz ve bunu da on olarak değiştirip Enter dedim. Aynı işlemi alta da tıklıyorum. Yine bütün nesnemi seçtim. Chamfer'a tıkladım. Bunu virgül iki olarak değiştirdim. Alt kısmı da on olarak belirttim. Ve OK dedim. Gelelim orta kısma. Orta kısmı oluşturacağız. Poligona geçtik tekrardan. Ortayı seçtik. Hemen bir inset veriyoruz. Otomatik olarak geldi. bir virgül sekiz. Bizim istediğimiz de bu. Enter'ladık. Şimdi arayı böleceğiz. Bunu bölmemiz için Edge'e tıkladım. Yukarı, pardon, sağ ve soldaki çizgilerimi seçip Connect dedim. Biz önceden iki tane attığımız için ikili geldi. Bunu sağ kliğe basıp teke indiriyorum. Tam ortadan bölmesini istiyorum. Şöyle de yapabiliriz. iki yapıp kendimiz de indirebiliriz. Mesela seksen. Front'tan bakıyorum. Gayet iyi. Tekrar P'ye bastım. Tamam dedim. Artık ikiye bölünmüş şekilde bir alanım var. Şimdi tekrardan poligona geçtim. İki yüzeyde C T R'ye basılı tutarak seçtim. Ne yapıyorduk? Extrude. Extrude seçeneğine tıkladım. Eksi kırk dört olarak geldi. Kendi otomatik olarak geriye ittirmiş oldu. Tamam dedim. Ve artık ayrı bir rafım da var. Hemen görselimize dönecek olursak şunları kaldıralım. Şöyle bakacak olursak mobilyamızın alt kısmını oluşturmuş olduk. Bundan sonraki partta da ayaklarını şöyle büyüteyim. Ayak kısımlarını ve üst tarafı modellemeye çalışacağız beraber. Ardından da geri kalan nesneleri yaparız. İşte gördüğümüz şişeleri yaparız. Fotoğrafları yaparız. Ee, aynı şekilde buradaki tabakları, kitapları ve lambaderi modelleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.